Güvenli bir internet için şifrelerimizi hiç kimseyle paylaşmamalıyız.
İnternete girmeden ailemden izin alırım.
Gelecekte böyle olmak istemiyorsanız internet kullanımınıza dikkat ediniz.
İnternette yaşıma uygun sayfaları ziyaret ediyorum.
İnternette güvenli olalım. İnternette dikkatli olalım.
Sadece yaşıma uygun sayfaları ziyaret ederek bana uygun uygulamaları kullanıyorum. İletişim olduğu olduğum kişilere karşı saygılı ve naziğim. Telefon numaramı, adresimi, hangi okula gittiğimi ve şifrelerimi kimseyle paylaşmıyorum. Sa- in- güvenli internet, güvenli yaşam.
İnternet dünyaya açılan bir kapıdır. İnternette ev, okul, adres gibi özel bilgilerimi paylaşmıyorum.
İnternette yaşıma uygun sayfaları ziyaret ediyorum.
Güvenli internet, güvenli gelecek.
İnternete bağlan ama doğru kullan.